KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Kimdir serimizde bugün de Göztepe'nin yeni transferi Anderson Esiti'yi konuşuyoruz Oğuz'la birlikte. Göztepe ile alakalı ilk videomuz biraz bence Göztepe'ye uğurlu geldi. Çünkü gösterilen performans ortada.
Kesinlikle yani ben bile hani oyuncuyu çok seven bir kişi olarak ben bile Zuli'nin hani böyle bir performans vereceğini beklemiyordum. Geldiği günden beridir insanların çok sevgilisi <laughs> haline gelmiş bir futbolcu oldu ve performansına da umarım sezon sonuna kadar bu şekilde devam eder. Zaten onun üzerine de bir Obinna'nın bence performansı kötü olmasa dahi bir orta saha daha eklemesi yaparak oradaki kurguyu artık netleştirdi diyebiliriz Göztepe açısından.
Yani artık Göztepe'nin çok net bir orta saha üçlüsü olacak bence Esiti transferinden sonra. Orada Petazuli videosunda da konuşuyorduk bunu. Göztepe arkaya bir kesici koyup 4-3-3 mü oynayacak? İşte öne 10 numara atıp 4-2-3-1 mi oynayacak diye. Artık bence Esiti bu sorunun cevabı niteliğinde bir transfer oldu. Yani şu iki maçtır Zuli'nin ve bir süredir de Soner'in hücum katkısını gördükten sonra bana bunu yapıp onlara biraz daha net hücum rolleri vermek tabii ki takım savunmasında da bir sorumluluklar olacak ama ya bana çok mantıksız gelmiyor. Gayet de bence lig ortalamasının üzerinde bir orta saha kuruldu diye düşünüyorum kesinlikle Göztepe'de. Ünal Karaman'la birlikte de zaten bir çıkış yakalayacaklarına inanıyorum. Esiti'den bahsedelim istersen biraz. Yine Galatasaray'ın gündemine gelmiş bir oyuncuydu 1-2 sezon önce. Gent'teyken yanlış hatırlamıyorsam sonrasında PAOK'a transfer olmuştu.
Evet.
Yani Süper Lig dinamiklerine uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü hani ikili mücadeleyi seven, temastan hoşlanan tam bir şey yani mücadeleci, savaşçı bir orta saha profili. Yani ben özellikle gençlik dönemlerinde hep Wanyama'yla eşleştiriyordum Esiti'yi. Çünkü hani ortalama bir pasör, çok kuvvetli bir oyuncu. Yani fiziği zaten maşallah. Yani hala da aslında Wanyama'dan çok uzak bir profil çizmediğini de söyleyebiliriz. Hani bunu herhalde hücumdaki kısıtlılığının da hani payı vardır diye düşünüyorum Wanyama'ya benzetmemde. Sen nasıl bir profil çizersin? Anderson Esiti'yi nasıl tarif edersin?
Tabii ki de yani şu ana kadar söylediklerine ben de katılıyorum çünkü zaten net bir arkada güvenilir adam, hani arkasında Esiti olduğu zaman da 4-1-4-1'in 4 orta sahasında rahatlıkla hücuma çıkabileceği. Ben bunu hatta bekleri de dahil ederim çünkü Esiti de orada kaldığında zaten iki stoperle birlikte üçüncü bir oyuncu olmuş olacak ve beklerin de belki de hücum performansını arttırabilecek bir ekleme olduğunu düşünüyorum Göztepe'de. Göztepe'de topa sahip olan bir oyun sistemi benimsiyorlar ve bence hani orta sahada Soner ve Zuli'nin beraber oynadığı durumlarda arkaya Esiti koymak da bence çok doğru bir hamle çünkü yani ortalama bir pasör olmasına rağmen bence Obinna'dan daha iyi bir pasör ve Obinna'nın savunma katkısında rakibi mücadeleyle yıldırmasının ardından Esiti bence bunu hem mücadele hem de fiziken de rakibine üstünlük kurma anlamında bir artı sağlayabilir takımına. Bence bu anlamda da zaten ön libero olarak bence Süper Lig'deki her kulübün ihtiyacı olan bir ön libero profiliydi Esiti. Yani geldiği zaman da hani mesela Fenerbahçe şu anda Gustavo transfer olmuş olsa ve Gustavo'nun yerine Esiti getirilmiş olsa yine Fenerbahçe açısından olumlu şeyler söyleyecektik. Bu anlamda hani Göztepe taraftarının biraz daha içi rahat olsun. Merkez orta saha üçlüsü bence şu anda takımın en güvenilir ve kalite anlamında da Süper Lig'e göre en kaliteli merkez üçlüsü oldu. Halil'in de şu andaki performans artışıyla beraber bence Göztepe için daha iyi günler geleceğini de söylemek yanlış olmaz. Çünkü Göztepe İlhan Palut'un ayrılacağı dönemlerde gerçekten de oyun olarak da düşüş içerisindeydi. Maçı kazandıracak hamleleri kendine yapamıyordu ve kalesinde de bence çok pozisyon görmeye başlamıştı. Esiti'nin gelmesiyle birlikte de savunma anlamında biraz daha ayaklarının yere sağlam basacağını, arkasında oynayacak stoper ikilisinin çünkü 4 tane orada stoper rotasyonunda isim var. Bu isimlerle birlikte de ben iyi uyuşacağını düşünüyorum. Çünkü zaten öyle zıt ve bencil bir karakter değil Esiti. İyi bir takım oyuncusudur. Bu anlamda da ben hani savunmayla hücumu birleştirme konusunda da hani hücum yeterliliği konusunda belli sıkıntıları olsa dahi ben Esiti'nin iyi bir bağlantı görevi göreceğine de inanıyorum. Olumsuz bir şeylerden bahsedelim. İşte yani olumsuz olarak en büyük şeyi hücumdaki eksikliği, çünkü gerçekten de hani onu arkasından biri itse dahi bence Esiti hücuma çıkmak istemeyen bir futbolcu. Bunu da zaten yapmasına bence gerek kalmayacaktır. Çünkü hem Zül'ün hem Soner'in orada aktifliği olacaktır. Onun dışında pasörlüğü belli bir seviyenin altında kalması, bu da bir eksiktir. Bunların dışında da bence en büyük eksikliği şu olabilir. Biraz daha hani oyunu tek yönlü oynaması da hani insanlar için biraz daha onu sevmesi veya hani bu adam saha içerisinde ne yapıyor gibi sorulara da neden olabilir. Çünkü artık modern futbolda herkesin hani bir şekilde hücum katkısı vermesini, bir şekilde savunmaya yardım etmesini bekliyoruz ve bu hani modern futbol tanımına da net bir şekilde uyan bir futbolcu olmaması da bence şu anlık bir eksi onun için.
Yani tek yönlü bir oyuncu olduğu bir gerçek. Şimdi bu konuda herhalde hani farklı bir şey söylemek yanlış olur ama ya en azından ben Esiti ile alakalı bu konuda bile olumlu bir şey söyleyebilirim. O da şu olur.
Yani evet, dediğin gibi hücumda sorumluluk alabilecek bir oyuncu değil. Hücuma çıkmayı tercih eden bir oyuncu da değil zaten. Hani belli bir mesafeye geçmiyor rakip kaleye yakınlık açısından söylüyorum. Ama ya bu tarz böyle tamamen defansif ağırlıklı işte mücadeleci, sert, fizikli oyuncular da ya tırnak içinde böyle işte kazma diye bir tabir vardır ya abi. Ben Esiti'nin en azından tamam böyle bir ara top atamaz, işte uzun isabetli toplar belki atamayabilir ama o temiz basit pasları gayet başarılı attığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bence hani onu belli bir seviyenin üstünde tutan ve muadili birçok oyuncudan olumlu yönde ayıran şeylerden biri de bu. Yani en azından evet Göztepe'nin zaten iki tane orada top kullanabilecek orta sahası var. Onlara topu sorunsuz bir şekilde ulaştırabileceğini düşünüyorum. Zaten hani Esiti'nin üzerine inanılmaz bir baskı yapacaklarını da düşünmüyorum rakip orta sahaların. Çünkü orada iki tane daha hücumda sorumluluk alacak önemli orta saha oyuncusu var. Ben çok doğru bir transfer olduğunu düşünüyorum. Yani ismi çıktığından beri evet Göztepe bu olur dediğim bir oyuncuydu. Peita Zuli'nin bu performansını da izledikten sonra hani konuştuğumuz şeylerin senin buradaki övgülerinin gerçeğe dönüştüğünü gördükten sonra da daha da yükseldim. Bence çok dediğin gibi yani Süper Lig'in net olarak böyle en iyi orta saha kurgularından biri diyebileceğimiz bir üçlü oluştu Göztepe'de. Takımın da bunu tabii tamamlayabilmesi önemli diğer mevkilerdeki oyuncuların. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ben yani tabii ki belki konuşmak için erken ama Esiti'de bir şey potansiyeli görüyorum. Hani Göztepe'de parlayıp dört büyüklerin böyle bir bonservisle transfer için harekete geçebileceği, en azından bu tarz haberlerin belki bu yaz belki biraz daha sonra sık sık dolaşmaya başlayacağı bir isim olacağını öngörüyorum. Tabii hep birlikte bekleyip görmek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü zaten PAOK'ta da artık düzenli olarak forma giyememesinin ardından da bence PAOK'un Göztepe'deki performansıyla birlikte onun satışı için de önemli bir gösteriş olacağını düşünüyorum Türkiye için. Çünkü Türkiye pazarı da bence PAOK'tan oyuncu alma konusunda en sonki Pelkas transferiyle birlikte de zaten tekrardan hareketlendi. Bunun üzerine şu anda da Kayserispor'un sadece ilgi olarak hani haber olarak geçen Antonio Çolak ismiyle beraber de bence PAOK'u biraz daha çok fazla artık ziyaret edecek gibi duruyoruz. Çünkü büyük bir kadroları vardı ve onlardan da takımlarımız kendilerine yarayan oyuncuları da bulma konusunda bence gayet doğru hamleler yapabilirler PAOK'tan transferlerle.
Yani zaten hani bir oyuncu gelip tutunca ligden olabilir, takımdan olabilir. Hemen Süper Lig genelinde zaten bir böyle pozitif algı oluşuyor, bir sempati oluşuyor o takımdan oyuncu transfer etme konusunda. Yani Esiti'nin performansında zaten geldikten sonra, orta sahaya yerleştikten sonra çok daha detaylı konuşuruz diye düşünüyorum. İkinci yarıda bambaşka bir Göztepe olacak bence. Yeni hocasıyla, yeni orta sahasıyla ki hani Joao Pereira'nın da ismi geçiyor sağ beke. Ünal Karaman dolayısıyla yapılan bir haber.
Evet.
Tabii doğruluk payını bilmiyorum ama daha detaylı konuşuruz zaten takım oturduktan sonra. Var mı abi Esiti hakkında ekleyeceğim bir şey?
Yani şu Esiti hakkında değil de hani Göztepe'ye başarılar diyelim. Çünkü yeni bir hoca ile yola çıkacaklar. Yönetimsel olarak biraz aralarında yönetim kurulunun içinde görüş ayrılıkları olsa da bence Ünal Karaman'la birlikte yeni bir tertemiz sayfa açıp güvendikleri oyuncuların da iyi performanslarına devam ederek de bence Göztepe kendine yakışan derecelerde ligi bitireceğine ben inanıyorum ve hani onlara da başarılar diliyoruz buradan.
Yani ben de Göztepe'nin sezonun geri kalanı ve hatta bundan sonrası için göstereceği performanstan oldukça umutluyum. O zaman videomuzun sonuna gelelim bugünlük. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Kanalımıza da henüz abone değilseniz abone olarak bu tarz videolardan daha fazla haberdar olabilirsiniz diyelim. Başka bir videoda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.